4.30'da kahvaltı, 5'te kesinlikle hareket etmemiz lazım.
Nabzım 185.
Ona güven. Önündekine de güven, sonra ötekine adım at.
Ne yapacağım? Repliği mi? Neydi? 20 yıldır
Neydi? Nasıl başlıyordu? Heyecanla unuttum.
Batonum olmadan çıkamam.
Çok mu hızlı söyledim acaba?
Yakalayabiliyor musun sallarken? Üfleyeyim şurada.
Kaçkarlar'daki 30 yıllık gezginlik ya da dağcılık faaliyetlerimdeki en keyifli iki günü geçirdim diyebilirim.
Sintek bizde iz bıraktı. İnanıyorum ki biz de Sintek'te iz bıraktık.
Fark yaratmak için yola çıktık, dünyaya iz bıraktık.